Bugün sizlerle birlikte yine adını bilmediğim <laughs> bir oyunun 3. bölümüyle karşınızdayım. Yine her şeyi berbat ediyorum. Ve arka plan müziğimiz de var. Bu sefer şunu uzun zamandır oynamıyorum ya. Şunu oynayayım arkadaşlar. Siz de görürsünüz motorla nasıl oynanır. Oho, 102 binim var bu arada. Şu ayı almayı planlıyorum ya ben. Vallahi oy. Hadi bakalım. Hayır, benzini kaçırdım ama sıkıntı değil. Ben 3 benzin. Oo. Hadi. Aa, bakmıyordum kendime, facecam'le bakıyordum. Hem facecam var hem arka plan müziği var. Buna yine 10 like istiyorum arkadaşlar. O facecam'i daha bir dakikasında 8 görüntülenme gelmiş. Bu çok iyi bir şey. Acaba siz facecam'i çok mu istiyordunuz? Yine dediğim gibi Shadow Fight 2 videoları gelecek. Kutay hiç video çekmiyor. Video çekiyor belki çeker. Ama büyük bir ihtimalle çekmeyecek. Ya çeker ya. Ondan her şey beklenir. Arkadaşlar bu şarkıyı bulduğum yerden de çok şarkının adı ne falan diye şeyler yazmışlar. İşte ben de diyorum, eğer bu video 10 like alırsa bu şarkının adını ve nereden şey yaptığımı söyleyeceğim. Hadi bakalım. Go go go. Oho, yeni rekor. Hayır. Adamın tipsizliğine bak ya. Böyle bir tipsizlik oyun mu? Olur mu? 4000 daha biriktirirsek çok iyi olacak. Kutuba gideyim en iyisi ben. Anam kutup kutup. Kutup kutup. Hadi. Bundan sonra otoban alacağım zaten. Ya da direkt ayı mı alsam?
Evet arkadaşlar, direkt aya alacağım çünkü oradan bayağı bir para kasıyorsun. Ben oradan acayip para kasarım. Bu videoda 170 bin olur. Olmazsa da ben tamamlarım zaten. Alırım. Yani siz sıkıntı değil. Diğer videoyu kesinlikle ay gelecek. Ve para kasma yöntemini göstereceğim oradan. Hadi bakalım. Buradan çıkacağım. Ben çıkacağım. Çıkamadım. Ay, böyle bir faillik olamaz. Tamam. Ya da o tavanı alayım ya. Sıra sıra gideceğim. Otoban. Aç oyna. 600 mü? Oha. Ne 600 oğlum? Yuh. Ha, hatırladığıma göre bu kolay ya. Böyle tek tek sadece şey var. Bundan yükseğe çıkmak falan şeyi de var da. Biraz 600 abartma olmaz mı? İlk şey için. Hayır. Hu hu hu. Go go go. Bugün bir Counter Strike oynamış arkadaşlar. Görmeniz lazımdı. Ondan sonra go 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 kelimesi aklıma takılı kaldı. 10 kere mi? Yok 10, ben ne 10 kere oğlum. 20 tane atmışımdır Counter Strike şeyi. İnternet kafede. Ver bastır paraları kardeş. 17.000 ne ya? 900 mü? Kolay gelinir ya 907. Görüyor şunu. Direkt geliyor zaten. Şu an 800'de. 900. 1200 gelir mi? 1200. 1200. Hayır. Ölmedim. Yaşıyorum. Hayattayım. Benzin lazım. Benzin. Allah. Benzin arkamdaydı. Arkam. Go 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 go. Yes be. İşte benzin böyle alınır. Oh, yes, yo, go go go. Huhu. Ah, 1200. Haydi 1200. Haydi 1200. Haydi. Yes. Evet, hırslıyımdır. 1500 geçer miyim? Geçerim adamı.
Benzin lazım. Lütfen, please. Yes be. Hayır, buradan çıkamam ama. Bu sefer donanıma ihtiyacım var. Donanım. Dur la. Bayağı bir geriye gitmek lazım bunun için. Buradan. Go, go, go. Hayır, buradan geçe. Hayır. Geçeceğim bunu buradan. Geç, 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 geç. Go. Yes. Yes. Ama benzin bitti. Ve geçemiyorum. Aa. Benzin bitti. En azından iyi. Oha. 127 bin. Ağzım açık kaldı. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Tamam, devam et. Aa, şey de var. Ya direkt ayağı açacağım. 175 bine. 50 bin daha para lazım. Hayır, bu video yapacağım lan. Hadi lan. Bu video. Hadi kardeşim. Hangisinde oynayayım? Bunda. No. Go go go. Hadi. 120 bin. Go go go. Hadi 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 hadi. Go go go. Ah! Facecam'e bakıyordum, yine ölecektim. Facecam. Facecam, sen beni batırmaya mı çalışıyorsun? Lanet olsun senin gibi facecam. Bu da tekrarlansın diye şey yaptım müziği. Tekrarlanıyor. Oho, 10.000 kazandım buradan. Uhu, 15.000 diyeceğim ama daha 15.000 olmadı. Ama şimdi 15.000.
Of, bayağı bir kastım o. Ula, burası benim para kasıcı yerim. Şurada bir benzin var. Yes. Hatta bir oyun da yapabilirim belki 175 bini. Ama çok zor. Ya da çok kolay. Yapar mıyım? Yaparım kardeş. Kaç binim olmuş? Hayır, 174 binde takılmış. Tamam, bir bin daha, bin daha kazanırsam tamam. Bu da çok basit olacak. Sadece gaza basacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Çok basit olacak. Oldu bir. Oldu tamam. Ölüm bari. Hadi. Öl yavrum. Heh tamam. Kaç dakika olmuş? 11. Bir tane de şeyden çekeceğim. Aydan çekeceğim ve nasıl para kasılırmış göstereceğim size. Yer çekimi yok. Dur dur dur. Para nasıl kasılırmış göstereyim size. Oho la darida. Bum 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 bum. Uhuhu. Foy. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Uhu. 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 La darida. 5000. Uhuhu. İşte para böyle kazanır gençlik. Para böyle kasılır. Para böyle kasılır. Lanet olsun. Uhu, Arriba. We go, we go.
Hadi yes. Para böyle kazanılır arkadaşlar. İşte böyle. Uzağa doğru hadi taklaya gel. Yes. Ve ikinci bonusumuz. Hayır. Hayır be. Yes. 87 bin. Bak buradan 86 bin kazanmışız. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı.